Milletindensin? O cevaben buyurdu ki, ben dedi ki ben demiş Yunus'un kavmindenim. Yunus'un kavmindenim. Yunus Aleyhisselam'ın kavmindenim. Ve ona sordu. Kim nedir, ne yapar, ne eder? Öyle Yunus'un kavminden olduğunu söyleyince, yani o da iman edip inananlardan biriymiş. Sen demiş ona, ben de Yunus'um. Sen Yunus'u, ben de Yunus. Sen demiş ona Yunus nasıl olursun? Sen demiş ona şehire git git. Ben Yunus'u dağda gördüm de. Ve bunu devletin idarecilerine bildir. Hükümdara da bildir. Ben Yunus'u gördüm. Ben inanmam demiş. Ben onu söyleyemem. Çoban dedi. Ya neye söyleyemiyorsun? Bizim kanunlarımız çok serttir. Bana ben Yunus'u dağda gördüm dersem bana inanmazlar. Bana derler ki bir delil göster. Şahit göster. İspat et bakalım. Ben seni nasıl ispat edeceğim? Sen benimle beraber gelmeyeceksin. Beni öldürürler demiş. Bunun üzerine Yunus Aleyhisselam ona dedi ki, eğer sana inanmazsalar sen onları al buraya getir. Şu ağaç ve şu yer sana şahitlik edecek. Ve ağaca dondu. Yanlarında bir ağaç vardı. Ey ağaç, benim ile bu gencin, bu çobanın konuştuğuna şahit misiniz? Ağaçtan bir ses geldi. Şahitiz. Eğer bunun başına bir musibet bela gelir, benim için şahitlik edip doğruyu konuşuruz dedi. Yere de aynısını hitap etti. Çoban şaşırdı. Ulan demiş, hakikaten bu <laughs> Yunus Aleyhisselam'dır. Ağacı konuşturuyor. Yer şahitlik ediyor. Tamam demiş. Ben ineceğim şehre, bunu söyleyeceğim. Çoban gitmiş. O da tabii işi takip ediyor dağlardan. Dağlardan takip ediyor. Şehre anlatmış ki ben Yunus'u gördüm. Zaten Yunus'u arıyorlar. İman etmişler ona. Peygamber etmişler onu. Zaten Yunus'u arıyorlar. Yunus'u nereye bulacaksın? Yunus kaybolup gitmiş. Dedi ben dedi dağda Yunus'u gördüm. Yunus benim yanıma geldi. Ya olur mu öyle şey? Nasıl geldi? Nasıl gelmedi? Dediler bunu hükümdara bildirdiler. Hükümdar dedi gelsin bakayım buraya demiş ya. Yunus'u nasıl görmüş? O da hükümdarın huzuruna çıkarmıştı onu muhafızlar. Demiş ki Yunus'u gördüm ve ben gördüm demiş.
Şahitin var mı? Delilin ne demiş ona? Yalan söylüyorsun. Senin cezan idamdır. Ben Yunus'u gördüm, şahitim var. Ha, söyle bakayım şahitin kim? Demiş o Yunus'u gördüğüm yerde Yunus Aleyhisselam'a gördüğümü oradaki yerler, ağaçlar şahitlik edecek. Onlardan yanıma da söz aldı. Ağaç konuştu yanımda. Yer konuştu yanımda. Adam şaşırmış. Hükümdar şaşırmış. Demiş ki birkaç tane adam takmış peşine, devletin ileri yani. Çıkın bakalım o dağa. Bakalım ne diyor bakalım. Bırakmayın bunu dedi. Bunun cezası idamdır. Yalan söylediği için, yalan olursa. Çıkmışlar dağa. Yunus Aleyhisselam'ın onunla konuştuğu yere gelmişler. Donmuş ağaca demiş ki, ey ağaç, Yunus Aleyhisselam'a sen bir söz verdin. Şimdi o sözünde sadık mısın? Ben Yunus'la burada konuştum mu? Yunus'la biz burada bulunduk mu? Ağaçtan bir konuşma geldi. Ağaç konuştu. Evet, sen Yunus'u gördün. Senin anlattıkların hepsi doğrudur. Bu sefer yere sordu. Ey yer, Yunus peygamberimize sen bir söz verdin. Biz burada Yunus'la beraber konuştuk mu? Bana bunları bunları söyledi mi? Yerden ses geldi. Evet geldi. Baktılar ki doğru. Yer konuşuyor, ağaç konuşuyor. Demişler bu sadıktır. Almışlar, indirmişler onu hükümdarı. Demişler ki durum böyle böyle böyle. Yalan konuşmuyor. Ağaç konuştu, tasdik etti bunu. Yer konuştu, tasdik etti onu. Bunun üzerine hükümdar dedi ki, ey delikanlı, sen çok büyük bir hikmet sahibi kişisin. Biz hükümdar olamadık. Bir Yunus'u bulamadık. Yunus seninle konuştu. Seninle haber gönderdi. Bu tahtın sahibi olmak sana yakışır diyerek tahtından indi. Muhurunu, yetkisini bu delikanlıya verdi. Bundan sonra demiş ona, bu devletin, Asuru devletinin hükümdarı sensin. <coughs> Ama Yunus'u da getirecek. Tamam demiş, ben dedi onu arayacağım demiş. Ve sonra o devletin başına geçmiş. Asuri devletinin başına bu delikanlı geçerek Yunus Aleyhisselam'ı dağlarda aramış, bulmuş, halkı ile kavuşturmuştur. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnına girmesinin sebebi ve hikmeti bunlardır. Ve dolayısıyla Yunus Aleyhisselam'ın Kavmi 100.000 kişinin üzerinde oldu. Ona inananlar kitaplarımızda nakledildiğine göre 100.000'in üzerinde ümmeti oldu. Ve dolayısıyla hiç bütün peygamberlerin azabı, vaat ettiği azap peygamberlerin ümmetlerine gelmiştir. Bunun ümmeti ise azabı gördüğü halde gerçeği kavrayıp iman ettiği için azaptan emin olmuştur. Allah imanımızı bütün eylesin. Salihler zümresine bizleri ilhak eylesin.